Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin, Aptos, Solana, Doge ve Shiba birimlerini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden, dikkat etmeniz gereken noktalardan bahsedeceğiz. Minimal yorumlamalar yapıp videoyu sonlandıracağız. Dilerseniz Bitcoin ile başlayalım. Uzun zamandır takip ettiğimiz bir grafik var arkadaşlar karşınızda. En son yirmi iki bin sekiz yüz elli dolar civarlarında bir adet direnç noktası olduğunu söylemiştim. Direnç olarak çok kuvvetli çalışmasa da bir önceki dört saatlik mum ve önceki mumlarda örnek vermek gerekirse destek olarak çalıştığını görebiliyoruz. Üzerine dört saatlik kapanışta gerçekleştiğine göre artık tam olarak destek haline gelmiş durumda. yirmi iki bin sekiz yüz elli civarındaki çizgiden bahsediyorum. Anlık olarak pozitif senaryoda açıkçası yükseliş yönlü gibi gözüküyor mumlara göre. Ama tabii ki e, detayları şimdi anlatacağım sizlere. E, pozitif senaryoda yirmi dört bin veya yirmi üç bin dokuz yüz dolar civarında bir adet direnç noktamız bulunmakta. Hem psikolojik açıdan hem de tekniksel açıdan yirmi dört bin önemli bir nokta. Sonrasında yirmi dört bin altı yüz otuz dokuz ile yirmi beş bin iki yüz elli dolar civarları arasında bir adet daha direnç alanımız bulunmakta ki burası aynı zamanda long short, e, long emirleri için, long işlemleri için hedef alanı olarak gösterilebilir veya spot için güzel bir satış noktası olarak veya kar alma noktası olarak gözlemlenebiliriz. Gözlemleyebiliriz burayı. Buranın aşılımından sonra artık çok daha güzel, çok daha sağlıklı yükselişlerin olacağını düşünüyorum. yirmi altı bin yedi yüz yirmi ve yirmi sekiz bin civarında da e, ilk direnç hattımız bulunmakta. Negatif senaryodan bahsedecek olursak öncelikle burada yirmi iki bin sekiz yüz dediğim gibi destek konumunda, daha sonrasında yirmi iki bin üç yüz gelmekte. Açıkçası negatif senaryoda yirmi iki bin üç yüzün kırılması kısa vadede çok ciddi sıkıntıya sokar. Çünkü yirmi bin sekiz yüz yirmi bin dört yüz civarlarına kadar bir gerileme gözlemlenebilir. Bu neden de, e, bu nedenden dolayı yirmi iki bin üç yüzün kırılımı çok kritik bir nokta, çok kilit bir nokta. Buranın mutlaka takibini yapmalısınız. Daha sonrasında yirmi bin beş yüz ile yirmi bir bin beş yüz arasında bir destek alanımız var. Hocam bin dolarlık destek alanı olur mu? Arada bin dolarlık bir fark var. Bu arada yani gerçekten e, çok güzel long pozisyon gibi gözüküyor mumlar. Bunu da söyleyeyim. Ama hani kırılım veya tabii ki e, teyit bekleyeceğiz. Gidip de tak diye böyle bir işlem yok. Buradaki bin dolarlık e, alan günlük bazda şöyle günlük baza göre çizildi. Buradan görmüş olduğunuz gibi tepe belirlendi. Gayet de güzel çalışmış olduğunu görebiliyoruz.
Şu noktalardan da burada direnç olarak çalışmış olması tabii ki ana kriterlerden bir tanesi. Burada sorgulama alanı oluşması, burada sorgulama alanı oluşması alt noktanın belirlenmesinde çok ciddi bir e, sebep. Bunu da söyleyeyim. O yüzden bin dolarlık bir alan var burada. Yani dört saatlik mumlara göre değil, günlük bazdaki mumlara göre düşünmelisiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. yirmi bin dört yüzün kırılımı artık tekrardan yirmi bin altına kadar sarkıtır bizleri ama e, hani buranın altı şu an çok fazla söz konusu değil. Şayet tekrardan bir düşüş gerçekleşirse zaten yeni bir video atmış oluruz diyorum ve Bitcoin'i burada sonlandırıyorum. Gelelim piyasanın gülüne. Benim de sizlere e, zamanında gösterdiğim, almanızı e, önerdiğim demeyelim veya alabilirsiniz dediğim bir birim Aptos. Şu an on sekiz dolar elli sent, altmış sent civarlarında işlem görmekte. Burada e, pozitif senaryodan bahsedecek olursak iki saatlik grafikteyim, bunu da altını çizmek istiyorum. Burada dikkat etmesi, etmeniz gereken tek şey önünde herhangi bir direnç noktası bulunmaması. Yani buranın aşılımı durumunda güzel bir yükseliş yapacağını zaten hani hem ben söyledim hem de artık siz de anlamışsınızdır. Çünkü tek oluşabilecek direnç noktası aşılımı gerçekleşti. Üzerine günlük kapanış yaptı, sağlıklı düzeltmesini yaptıktan sonra fırladı. Burada çok dikkat etmeniz gereken nokta, buradaki destek alanına kadar bir gerileme ihtimali var. Bu da ne demek? Anlık olarak yaklaşık yüzde ellilik bir düşüş demek. Yani on sekiz dolardan yaklaşık on dolarlara kadar düşüyor. Çok ciddi bir oran. Bu yüzden iki saatlik grafiklerde minimal minimal destek noktalarının altında e, kapanış gerçekleşmesi durumunda ki bunlar da on yedi yetmiş sekiz, e, on beş doksan diyelim, on beş yetmiş diyelim, on dört kırk altı, on iki civarları, bunlar çok kuvvetsiz, gerçekten çok kuvvetsiz olan destek noktalarımız bizim. Bu nedenle hani buranın kırılımı diyelim on yedi yetmiş sekizin kırılımı on beş altmış beşe kadar getirebilir. on beş altmış beşin kırılımı on dört kırk altıya kadar getirebilir. Bunlar da tabii ki artık destek konumunda ama çok uzak noktadalar. Yani umarız buranın e, teyidi gerçekleşmez. Çünkü çok ciddi bir hacim ve piyasa değer kaybı olur. Çok yatırımcı küser. Bu nedenle buranın teyidinin çok söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğim gibi de pozitif senaryoda herhangi bir teyidin, herhangi bir geri dönüşün belirlenememesi altını çizmem gereken bir nokta. Asla belirlenemez çünkü herhangi bir direnç yok, herhangi bir sorgulama alanı yok. Sadece burada hani momentum indikatörlerini takip edebilirsiniz Aptos'ta. Onun dışında zaten e, söyleyebileceğim daha detaylı bir şey yok diyorum ve Solana'ya geçiş yapıyorum. Solana da e, Aptos'un rakibi. O yüzden e, güzel yükselişlerin e, güzel yükselişleri gördüğümüz bir birim Solana'da. Yani dokuz dolarlardan sekiz dolar yirmi üç sentlerden yirmi beş dolarlara kadar gelmiş. yüzde iki yüz sekizlik bir yükselme görüyoruz ki bunu yaklaşık bir aylık bir süreçte yapıyor. Bu da altını çizmem gereken bir diğer nokta. Anlık olarak yirmi beş dolar civarında bir adet direnç noktamız var ve burada şöyle günlük bazı alalım, şunu da kapatalım. Yaklaşık on Ağustos'tan beri oluşan bir düşüş trendinin kırılımı aşamasındayız. Bu yüzden değerli izleyenler, buradaki düşüş trendinin, hatta şunu şöyle rengini mavi yapalım. Buradaki mavi çizginin de kırılımı çok ciddi önem arz ediyor. yirmi altı buçuk, yirmi sekiz hatta otuz dolarlara kadar yükselme ihtimali var. Bu tek bir mumda da olabilir. Bu şekilde sağlıklı düşüşler yaparak, sağlıklı düzeltmeler yaparak da olabilir. Bunun hakkında bir şeyim söyleyemem ama aşılımı gerçekten önemli. otuzdan sonra zaten artık otuz bir otuz iki arasında bir diğer direnç alanımız var. Zaten buraya gelirse yeni bir video atarım ama hani otuz dört yirmi altı diyelim, yirmi yedi diyelim. otuz altı otuz sekiz sırasıyla artık kırk bir direnç noktalarımız aynı zamanda hedef noktalarımız olarak karşımıza gelebilir. Negatif senaryoda değerli izleyenler, burada bizim bir turuncu çizgimiz var. Bu bizim yükseliş trendimiz. Buranın kırılımını takip etmeniz çok önemli. Çünkü gerçekten güzel çalışmış olduğunu görebiliriz. Yaklaşık otuz Aralık'tan beri oluşan bir yükseliş trendimiz var. Birinci teyit, ikinci teyit, üçüncü, dördüncü, beşinci teyidimiz gerçekleşmiş. Burada da altıncı teyidimiz gerçekleşti. O yüzden gerçekten çok kuvvetli bir yükseliş trendi olduğunu söyleyebilirim. Bunun takibi önemli. Tekrardan söyleyeyim. yirmi iki ve yirmi iki elli arasında bir adet destek alanımız var. Buranın kırılımı yirmi otuz altıyı getirir. Oranın da kırılımı artık daha ciddi, daha kritik düşüşleri getirebilir. Bu nedenle negatif senaryoda takip etmeniz gereken ikinci nokta ise yirmi dolar otuz altı sentin kırılımı olacaktır. Daha sonrasında daha derin ve daha, e, uzun sürecek düşüşler gelebilir. Bu yüzden yirmi otuz altı önemli. Ek olarak şunu söylemek istiyorum. Buradaki düşüş trendinin, e, Gann fanı ve Fibonacci hız direnç fanı destekli olduğunu da söyleyeyim. E, yani gerçekten tutarlı olduğunu buradan görebiliriz. Doge'ye gelecek olursak bir direnç alanı içinde şu an üzerinde gün kapatımı durumunda bu alan artık destek, o destek olarak karşımıza çıkacak. Altında gün kapatımı ve içinde gün kapatımı da artık direnç olarak karşımıza çıkmaya devam ettirecek buradaki direnç alanına.
Şu an içinde olduğumuz dört saatlik mum bu direnç alanının üst noktası olan seksen altı altmış sekiz civarını aşmış gözüküyor. Umarız ki yaklaşık üç gün dört gün sonra, yani haftalık kapanışı da buranın üzerinde yapar. Bu da gerçekten sağlıklı bir durum olur. Burada da aynı Solana'da olduğu gibi Fibonacci hız direnç fanı destekli bir düşüş trendimiz var. Buranın aşılımı da başta doksan iki yetmiş iki getirir, ardından on sentlere kadar bir yükseliş getirebilir ki anlık olarak zaten yüzde on üç yüzde on dörtlük bir yükselmeye tekabül ediyor. Buranın üzerinde gün kapatımı durumu da artık on bir sent ve on bir iki yüz civarlarını hedef olarak karşımıza getirecek. Bu yüzden biraz daha kısa orta vade yatırımcıları için doksan dokuz, yani sıfır nokta sıfır doksan dokuz civarındaki direnç noktası veya yuvarlayalım bunu on sentteki direnç noktası çok önemli bir nokta. Negatif senaryoda seksen üç elli üç, yani buradaki direnç alanının alt noktası bizler için destek konumunda. Buranın kırılımı yetmiş dokuz on yedi ve sırasıyla yetmiş beş senti getirir. Pardon, sıfır nokta sıfır yetmiş beşi getirir ki bu da anlık olarak yüzde on dörtlük bir düşüşe tekabül ediyor. Ee, buranın altında yetmiş ve yetmiş bir elli sekiz var. Buranın da altında altmış altı seksen iki var. Açıkçası uzun vade tutuyor olsaydım altmış altı seksen ikinin kırılımı durumuna nakit eklemeye başlardım. Bunu da söyleyeyim. Ama tabii ki siz mutlaka kendi yatırımlarınızı kendi, e, araştırma ve haber takibinizin sonucunda yapın. Bu yüzden, e, bu söylediklerimle direkt olarak, e, yönlenip işlem açmanızı kesinlikle önermiyorum. Şimdi Doge'de şöyle bir durum var. Ee, burada şöyle bir yükseliş trendimiz var bizim. Şöyle başını şöyle olarak alalım. Şunu da şöyle çizelim. Burada birinci teyit, ikinci teyit, üçüncü teyit, dört ve beşinci teyidimizin ne olduğunu görebiliyoruz. Burada ama, e, açıkçası şöyle bir korkum var benim. Şu an hem direnç alanı içindeyiz hem de burada yükseliş, e, trendinin içinde, daha doğrusu teyidi geliyor. Ama burada da gerçekten tutarlı olacağını düşündüğüm bir, e, düşüş trendi var. Bu ne demek? Çok volatil hareketler bizleri bekliyor değerli izleyenler. Çünkü buranın kırılımıyla beraber artık, e, ya buranın kırılımıyla beraber çok kuvvetli yükseliş, buranın kırılımıyla beraber çok kuvvetli düşüş gelecektir. Bu nedenle çok dikkat etmeniz gereken noktalardayız. Çok dikkat etmeniz gereken kilit noktalardayız. Bu yüzden hareketlerinize ve işlemlerinizi buna göre açabilirsiniz. En azından bunların takibine göre açabilirsiniz diyorum ve videonun son birimi olan Shiba'ya geçiş yapıyorum.
Anlık olarak on bir yetmiş civarında işlem görmekte. on bir altmış civarında bir adet destek alanımız var. Burası daha önce direnç olarak çalışmıştı. Gayet de güzel çalıştığını görebiliyoruz. Anlık olarak da destek konumunda. Aslında üzerine dört saatlik kapanış yapmasını bekleyebiliriz. Yani kırk dakika sonra e, ki kapanışın nerede olduğu daha önemli ama hani buranın üzerinde yapacakmış gibi duruyor. Şayet burası destek olarak karşımıza çıkarsa on iki elli ve on üç civarında ilk direnç ve hedef alanımız var. Bu ikisini ayrı ayrı şu şekilde alan, alan olarak da alabilirsiniz. Ben ama ikisini ayrı bir nokta olarak almayı daha doğru buluyorum. Günlük baza gelecek olursak buradaki direnç alanının aşılımı on üç doksan altıyı hedef olarak getirir. Ama ondan önce on üç otuz bir civarında ve on üç altmış dört civarında iki adet kuvvetsiz direnç noktaları var. Bu bahsettiğim hedef alanına gelmesi de yaklaşık yüzde yirmilik bir yükselişe tekabül ediyor değerli izleyenler. Bunu da söyleyelim. Negatif senaryo bakacak olursak on bir altmış sekiz civarında işlem görmüş olduğunu söyledim. on bir altmışta bir adet destek olduğunu söyledim ve buranın kısa vadede en azından scalp işlemciler için kritik bir nokta olduğunu söyleyebilirim. Buranın kırılımı durumu on seksen ve on bir civarındaki destek alanına doğru gerilemeye getirebilir. Bu da açıkçası long pozisyonların aranabileceği, diğer indikatörleri de baz alarak long pozisyonların aranabileceği bir nokta olduğunu veya bir alan olduğunu söyleyebilirim. Buranın da altına kırılım gerçekleşirse on on üç ve artık sırasıyla dokuz altmış bir civarına kadar bir gerileme ihtimali var ki bu da anlık fiyatlandırmaya göre yüzde yirmilik yaklaşık bir düşüşe tekabül ediyor. Bu yüzden buradaki destek alanının çok kritik bir nokta olduğunu bilmenizde fayda var değerli izleyenler. Bugünlük videomuz bu kadardı değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.